Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben İlhan Koçak. Bu akşam misafirlerimiz var. Fahrettin abiyi tanıyorsunuz. Türkü söyleyen abimiz. Bu Serkan oğlu. Bu ablam. Eşi. Annem işte şöyle. Akşam akşam şöyle bir şey yaktık. Mangalımız yanıyor. Şöyle her gün çalışıyoruz çalışıyoruz. Bugün de dedik bu akşam kendimize bakalım dedik. Şöyle mangal yaktık. Bakalım bu akşam. Fahrettin abi nasılsın?
İyi.
Görüşmeyeli iki üç gün oldu aşağı yukarı.
Ha.
Bir hafta oldu.
Çalışmaya devam.
Allah'ın izniyle çalışıyoruz.
İyi abi iyi çalış çalışın da. Yarın bir gün zaten hani sarımsakla çektikten sonra bu işte şey yapar. <clears throat> Ne derler hani e, şey varken çalışalım da yokken
Hmm.
Eserken çalıyor.
artık şey yok.
Tabii.
<clears throat> Evet arkadaşlar, bu Fahrettin abiyi tanıyorsunuz. E, tarlada şarkı söyleyen abimiz.
Devamlı şarkı söylüyor.
İleride inşallah şöyle güzel bir sohbet edeceğiz kendisiyle. Ee, umarım beğenirsiniz. İşte evet arkadaşlar, işte
Hı. Yok yok, sağ ol, Allah razı olsun.
salatamız var.
Tutun onu ha.
Şöyle karpuzumuz var.
Hı.
Sarmamız var. İşte Allah'ın ne verdiyse kolamız var.
Öyle.
Fahrettin abi de yanımızda. E daha ne isteyelim yani.
Öyle.
Allah razı olsun, bizi kırmadı. Bu akşam misafirimiz.
Yok mu? Koyduk da odun içinde.
Arkadaşlar Fahrettin abimiz e, bana çok büyük yardım oldu. Sarımsak başlayıp bitene kadar hep yanımda oldu. Allah razı olsun. Biz de dedik bu akşam Fahrettin abiyle mangal yakalım. Semaverimiz de yanıyor. Şöyle. Allah'ın izniyle. Etimiz de şöyle hazır. Sıcacık. Öyle Allah'ın izniyle.
Gereksiz değil ben. Biz yemiyoruz yani.
Yiyin yiyin, niye yemiyorsunuz?
Biz yiyorlar.
İşten ben gelemiyorum.
Ya biz Fahrettin abiyi buraya et mangal yakmak için
Oğlan
Bak o çok yumuşak.
götürdük.
Ona bak bak ben de yiyeyim.
Fahrettin abi şey yemiyor.
Vallahi çok yedim.
Şu yumuşak değil.
Çok gidim diye yedi dört dört şey ya.
O neresiydi bilmiyorum, yumuşak bir et.
O.
İyi tık Allah'sın ondan.
Yok gari yemiyor. Sağ ol.
Ha.
Hadi Fahrettin abi.
İyi tıkın ikini de.
Vallahi
Yedim vallahi çok yedim.
Yiyin vallahi bak.
Tıkın ıçık.
sen ye sen.
Tamam biz yiyor. Ben orada yedim sen.
Oğlandan ikiniz yiyin kız.
Yürü sen de ondan tık Allah'sın ıçık. Icıktı.
Yok tamam. Tamam.
Süzülüyor.
Yürü. Tık da böyle buna.
Evet arkadaşlar şöyle bir de köy görüntüsü yapalım.
Yumuşak. Yumuşak.
Yumuşak. O ne bileyim neresiydi bala. Yumuşak Fahrettin abi.
Ya.
Icık yiyin yumuşacık.
Evet bu ışık da Erkan Davulcu'nun ışığı.
Yiyin var.
Erkan Davulcu bizim komşumuz arkadaşlar. Şurası da Fatih Davulcu'nun.
Hepsi kızıl koymuş, kızıl. Mayır mayır koymuş.
Şurası. Şurası Erkan Davulcu. Şurası Erkan Davulcu.
Böyle yol kenarı.
Gayrı koymuyorum ben.
Bir şu şarkı, bir şunu. Ha yemiyorum.
Allah'sın yesenize niye yemiyorsun?
Arkadaşlar şu köze bakın, şöyle şuna mangalın şey közüne bakın. Fahrettin abi yemiyor ya. Şu köze gidiyor bedava. Fahrettin abi e, gidiyorsun değil mi şeye sarımsak çıkartmaya yine?
Hı hı. Gidiyor.
Nasıl geçiyor gün havası?
Sıcakta biraz dinleniyor. Hızlı, hızlı hızlı çalışıyoruz yani.
Kendini yormadan çalış.
Yok.
Bak sen e, biraz hızlı çalışıyorsun.
Sakin çalışıyorum.
Arkadaşlar bana şey geldi. Sarımsak çıkartmaya geldi. Ablamla ikisi. Ya dört kişi götüreceğin yere bunun ikisini götür. Daha yani şey gerek yok yani dörde.
Yani yor, yorgun, yorulma yok bende.
Fahrettin abi geldi. Beni de yordu. Yorulma yok evet.
Yani bir akşama da çalışınca yoruluyor.
Orası öyle. Akşama kadar o gün işte son bit, bitiş gününde e, sabah zor kalktım. E şimdi ben hani otursam buna ayıp oluyor, bu oturmuyor.
Görüyor musun?
Mecburen ben de buna takılınca biraz yorulduk. Ama sen maşallah yorulmayı bilmiyorsun.
Yani ben, ben yorulmadım, öyle hissetmedim.
Yorulmayı bilmiyorsun. Devamlı şey diyorsun.
Çalışıyor.
Çalışıyorsun evet. Ama sıcakta zor ya.
Yanıyor.
Ya.
Yanıyor arkasında ne biliyor?
Ben zor mu çıkayım çalışıyor.
Allah'tan iki üç gündür şey havalar serin biraz.
Hı hı.
Da şey diyor yani hani.
Serinli yani.
Evet. Bizde nasıl sıcak vardı bir gün çıkar derken.
Bugün az bir sıcak oldu. Biraz serinlik.
Evet bugün serindi.
Hı hı.
Fazla şey yoktu.
Bizimkini çıkaran ki kırk derece.
Çoğut ya.
Hı.
Evet arkadaşlar, sarımsağımız da bu işte. Çıkarttık gayrı. Köye getirdik. Artık temizlenmesi, temizleyeceğiz bunları. Ondan sonra satan satacak.
Uzun uzun at Sefa, kırma oğlum. Eline tut elini.
Şöyle. Evet arkadaşlar, burada videomuzu sonlandırıyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bizleri izlemeyi, takip etmeye devam edin. Sizleri çok seviyoruz. Herkesi Kastamonu'ya bekliyoruz arkadaşlar. Mangalımız hazır burada. Şeyimiz de güzel, şöyle manzaramız da güzel. Şeyine göre şöyle. Herkesi bekliyoruz. Herkese saygılar, sevgiler sunuyoruz. Allah'a emanet olun.
Erkan'ın hoşuna gitti bak.